Merhabalar. Sadece bir örneğimizde for döngüsünü gördük aslında nasıl olduğunu. Tabi detaylı bir şekilde açıklamadık. Şimdi döngülere yavaş yavaş giriş yapalım. Döngüler arkadaşlar for döngüsü olabiliyor veya while döngüleri olabiliyor veya do while döngüleri olabiliyor. Bunlara tek tek bakacağız. Yine örnek uygulamalarımızla birlikte. Öncelikle hemen while döngüsüyle başlayalım. Arkadaşlar şöyle while'ı şöyle bir açıklayalım önce. While döngüsü, tabi şunu küçük harfle yazayım. While döngüsünde öncelikle bir tekrar etme koşulunu yazıyorsunuz. Yani while hangi koşullarda tekrar edecek? Döngünün koşulunu yazıyorsunuz. Ve bu koşulu sağladığı müddetçe süslü parantez arasında, tabi şu yıldızları görmeyin. Şöyle yapayım. Yorum satırı olarak kalsın. Sizin döngü olmasını istediğiniz işlem neyse tekrar etme koşulunda while'dan sonra tekrar etme koşuluyla süslü parantez içindeki ifade devam edecek. Burada da yapmak istediğiniz işlem. <clears throat> Hemen bunu aslında bir örnekle yapalım arkadaşlar. Tabi burada while döngüsünde tekrar etme koşulunuzu tanımlamış olmanız lazım. Tabi herhangi bir değer değilse, yani 2 küçüktür 3. Tabi 2 sürekli 3'ten küçüktür. Böyle bir ifade değilse bu sonsuz döngüdür. Hiçbir zaman değişmez. Her zaman 2 3'ten küçüktür. Değilse yukarıda bu koşulu tanımlamış olmanız gerekiyor. Hemen bir örneğini yapalım. <clears throat> Bir ifade yazdıralım mesela. Tabi buna bir sayaç lazım arkadaşlar. Int sayaç dedim. Ardından geldim. While döngüsü açtım. Sayacımız küçük olduğu müddetçe 10'dan. Süslü parantezimi açtım. 10'dan küçük olduğu müddetçe ne yazsın? Koşul sağlanıyor yazsın. Şimdi şu an sayacımızı belirledik. Tabi bunu bir değere eşitlemiş olalım. Eşittir 0 diyelim. Demezsek eğer arkadaşlar sayaç kullanılmadı diye bir hata verir. Onu da görelim.
Bakın çalıştırıyorum. Bir hata verecek. Sayaç hiç kullanılmadı diyor arkadaşlar yerelde. Bunu sayacı bir değer atayalım önce. Değeri yok çünkü. Şimdi arkadaşlar bu da bir sonsuz döngüdür. Yani bunu sağlarsam eğer maalesef bilgisayarınızda bir sonsuz döngü olabilir. Bakın çünkü hiçbir zaman koşulu sağlayacak şekilde bir ilerleme olmuyor arkadaşlar. Bakın sürekli aşağı iniyor. Sonsuz bir döngü yaptık. Sayaç 0 dedik. 0 her zaman her yerde her şartlar altında 10'dan küçük olduğu için sürekli koşul sağlanıyor, koşul sağlanıyor, koşul sağlanıyor, koşul sağlanıyor. Devam etti. Hatta buraya şöyle bir şey yapabilirdik. Daha güzel görmeniz için bir ya da gerek yok. Onun için de göstereceğiz daha sonra. Burada arkadaşlar koşulun sonlanabilmesi için sayacımızı artırmamız lazım. Buna da geldim. Sayaç eşittir sayaç artı 1 demem gerekiyor. Tabi bunu daha güzel yolla dersek daha kısa diyebiliriz arkadaşlar. Sayaç artı artı şeklinde. Hemen bunu da yapalım. Daha güzel yazalım. Şunu yorum satırı yapayım. Bunu da görün. Sayaç artı artı. Aynı ifade arkadaşlar. Şu sayaç eşittir sayaç artı 1 ile sayaç artı artı aynı ifade. Bakın şimdi yapalım. Şöyle açayım. Sayaç 0. Geldi. Koşulu sağladığını yazdı. Sayaç 1, sayaç 2, sayaç 3, sayaç 4, sayaç 5, sayaç 6, sayaç 7, sayaç 8, sayaç 9 dedi. Sayaç 10 oldu. 10 10'dan küçük olmadığı için yazmadı arkadaşlar. Bakın böyle bir işlem yapabiliriz. Bunu while döngüsüyle sağlıyoruz. Bunun için de yine farklı farklı işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bununla arkadaşlar şekiller yapabilirsiniz. Sayaç sağladığı müddetçe şekil devam etsin. Yani koşul sağlıyor değil de bize alt alta yıldız versin. Şekiller yapabilirsiniz bunlarla ilgili. Yine yaparız diğer uygulamalarda. Şimdi videoyu kapatıyorum yine burada. While döngüsünü kısaca anlatmış olduk.